Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skin Club'dayız. bin dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Kasalara geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Burayı anlattığımıza göre aşağı inip ücretsiz kasalarımızı deneyelim. Hadi bakalım. İlk kasadan, ücretsiz kasadan ne verirsek kar da güzel pembe yakaladık. Havadan bir drop elde ettik. Ne kadarsın? İki buçuk, iki dolar. Temiz. Buradan iki tane de Dragon Lore çıkardık. Temiz. Senden bin dolarımız var ama sen bize bir tık pahalı gelirsin. Bir iki tane düzgün drop veremezsen seni bırakacağım. Mecbur bırakmam lazım. Güzel. Güzel. Tekte çıkarttık. Güzel. İkinci drop'umuzu da elde ettik. Bıçak dursun, şunları satacağım. Hadi bakalım. Hadi. İkinciden de bir şeyler alalım. Hadi yanıltma. Burayı bırakmak lazım. Hemen savaşa geçelim. Ve direkt oraya bir otuz tane Price of Luck koyalım. Şöyle. otuz tane koyamıyoruz. Hatta bıçağı satıp da koyabilirim ya. Böyle bir riske gireceğiz. Hadi bakalım. Umarım bol droplu bir savaş olur. Özel droplu. Şöyle yirmi iki tane. Şöyle bir küfredelim adamlara. Hadi başlatalım. Pepe var, Hinata var, Wild Hornet var. Hadi bakalım. İlk kasadan bir özel drop Hinata yakaladı. V S P. Yani V S P olarak kötü başlangıç ama en azından özel dropla başladık. İkinciyi çıkarttı. Bu çok iyi oldu. Hadi bir fa-, Fire Serpent diyormuşum. Ama V S P. Hinata iyi gidiyor. Yani şu an hiç üçüncü kasadayız. Boşaltmadı. Dördüncü kasadayız. Dörtte dört gidiyor yani. Güzel droplar çıkarttı. Bir az önce bir falsosu oldu. O kadar da olur. İyi çıkartıyor. Hadi böyle bir dört kasadan iki kişi de özel drop yakalasın. Yok, sadece Pepe yakaladı. Sen yok. V S P'den devam gibi gözüküyor. Araya bir Welcome to Jungle, bir Fire Serpent. Arada karantinadan kaçış da olur. Böyle bol bol atarsan. Ama böyle böyle atmaman lazım. Hadi. Güzel. Hinata bir tane daha yakaladı. Üçüncü özel drop'u.
Bir Fire Serpent iki tane U S B'ye bedel. Da daha fazla. O yüzden Fire Serpent istiyorum. Ne, neden istemeyeyim? Hadi bakalım. Şu an kasayı yarıladık. Güzel özel drop sayımız iyi ama çıkan drop iyi değil. Hadi sen bari şu an toplam beş, beşinci veya altıncı özel drop ama hepsi U S B olması kötü oldu. Hepsinin U S B olması bizi zorluyor. Son altı yedi kasa civarı bir şey olması lazım. Hadi güzel bir tane yakaladık. Hadi bir şaşırt, bir değişiklik olsun. U S B'den devam. Çok attın ama U S B ya. Çok attın. Bu kadar U S B bir tane Welcome to Jungle hak ettik bence. Bence hak ettik ve U S B'ye devam. U S B'ye devam. Hadi ikinciyi çıkarttın üst üste. Sonunda beş yüz seksen dolar. İki tane özel drop'a bedel yani iki tane U S B'ye. Son kasadan iki tane bir özel drop almamız yok mu? Yokmuş. Hemen hemen sekiz, dokuz, on tane özel drop yakaladık. Bir tane Fire Serpent yakaladık. Hadi bakalım, umarım güzel bir karla ayrılırız ama ayrılamadık. Bir iki yüz dolar buradan bir zararımız var. Şimdi bu iki yüz doları riske girerek buradan kapatmamız lazım. Risk, risk de sıkıntı. Ne kadar yüksek şans oranıyla oynasak da kaçırabiliyoruz. Tek de önce hepsini toplu bir item yapacağım. Riske girmeden bir buçuk x'ten hemen yedi yüz seksen dolar yanacaksın gibi ya da şurada duracağım. Dur dur dur, hatta orada durma. Durduğu yere bak. Durduğu yere bak. Şöyle ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Böyle artık puanlarla kullanalım. Ne kadar oldu hiçbir fikrim yok. Puanlarla bari bir şeyler kurtarmaya çalışalım. Ne kadar oldu? iki x ile bunu alırsam kurtarabilirim. iki x dedim ama. Ver kelebeği ver. Tekrar vermezsin, bir bu kadar daha atabiliriz. Ama vermedin. Vermedin maalesef ki. Şöyle yapalım. Hepsini harcayabilir miyiz? Gerek de yok. Savaşa gelmeyeceğim. Upgrade.
Hadi bakalım. iki x'ten sağ tarafa. Umarım gelir. Bu sefer geldi. Geldi ama zararda gibiyiz. Şöyle bir zorlamaya devam edeyim. En azından alabildiğimizi alalım. Ki bari buradaki birikmiş puanlarımızdan kurtulalım. Şöyle alabiliyor muyum? Tamam, tekrar gelelim. Dursun'u. Maksat araya aradan giden Lotus'u almıştık, doğru. Şöyle buma oynayalım. sekiz yüz elli dolar. Çıkabildiğimiz kadar çıkalım da puanların hakkını verelim. Aynı yerde durma. Aynı yerde durma. Güzel. Tamam, güzel. Puanların hakkını da verdik. Şimdi riske girip yok, yeter bu kadar ya. Böyle hemen iki bin dokuz yüz dolarla civarı bir şeyle çıkıyoruz. Aynen iki bin dokuz yüz, iki bin, iki bin dokuz yüz dolarla çıkıyoruz. bin dolarla girdik. Bakiyemizi kurtardık. Puanları da öyle değerlendirdik diyebiliriz. Şu an belki kar zarar tablosunu tahmin edemiyorum. Büyük ihtimalle ortada bir şey. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce yükleme kısmına gelerek açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkine tıklayarak buraya gelip yüzde yedi yükleme bonusu elde etmeyi unutmayın. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur arkadaşlar. Kanala abone olup videomu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.